Ben bu tarafa gidip sağlam çünkü şöyle. Bu oynuyor mu?
Şuraya bak ama oynuyor yani. <laughs> Buraları keseceksin mi? <laughs>
Koyarız belki bir yere. Yok mu lan başka sandalye?
Çok hayır. Kanka balkondan gidip almaya üşenmezsen git al. Ha, üşenmezmiş. Kanka videonun başlığını erkek arkadaşım bana makyaj yapıyor desem ne olurdu ama direkt sevgili olarak anlaşılır değil mi?
Evet.
Ama erkek olduğunu belli etmem gerek ki videoyu en azından insan çeksin, o erkek yapıyor diye. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cucuppe. Bugün kanalımdasınız ve Enes Beren erkek ama samimi olan arkadaşı. <laughs> Yakın erkek arkadaşım bana makyaj yapacak.
Aynen öyle.
Çok heyecanlı bir içerik bence. <laughs> Yani eğer canınız sıkıldıysa izleyebilirsiniz. Kanka perdeyi açayım mı? Daha çok ışık.
Hava gitti. Güneş gidiyor, güneş.
Güneş gidiyor güneş. Ne kadar anlayışsızsınız ya.
Evet tamam, şımarma. <laughs> Bugün Enes Beren bana makyaj yapacak. Ama hani gözünü kapatma gereği duymuyorum çünkü zaten yapamayacak. İki türlü de yapamayacak.
Normalde göz mü kapatılıyor bununla?
Herhalde kapatılıyordur. Salladım. Salla kazan. <laughs> İşte. Bugün bana makyaj yapacak. Ama habire de bu içerikten bahsetmek de sıkıcı değil mi abi?
Oğlum girerken bir bahsedersin ne olacak?
<clears throat>
Ulan videoya giriyorsun hiçbir şey anlatmıyor.
Ha, tamam. İşte hoş geldiniz. Abone olun, videoyu beğenin. Videoyu beğenmeyenler inşallah cehenneme gider. Hayır, gitmez. Kanalıma abone olanlar cennete gidiyormuş, öyle duydum. Şimdi başlıyoruz.
<laughs> Espriler, şakalar, komiklikler ya.
Benim kanalımda bana bir şey diyemezsin.
<laughs>
Al.
Tamam şimdi.
L'Oreal Paris. Markalarını da söyler misin? Ama ben bunlardan...
Niye reklam mı yapıyoruz?
Hayır hayır, yapma ya.
L'Oreal Paris'ten.
Yapma yapma aga.
<laughs> Şimdi bir dakika, tamam dur bir dakika.
Şişt, aga ben para veriyorum, yapma.
Şimdi bunda ne yapıyoruz?
Kanka onun amacı ne biliyor musun? Gözümün altındaki morlukları, buradaki lekelerimi falan kapatmak. Ben de makyaj yapmayı çok bilmiyorum. Kameraya yaklaşsak mı lan?
Bir dakika, bunu sileceğiz mi? Kamerayı yak. Niye? Çok yaklaştırdım bence.
Dur dur.
Evet. Şimdi ne olacak bu? Böyle süreceğim mi?
Kanka öyle yapma.
<laughs>
<laughs> Hepsi taktik görebiliyor, böyle yapma.
Dur bir dakika.
Aga. <laughs>
Bu böyle bol mu sürülüyor?
Bir şey demeyeceğim.
Senin şey yaptım, Rambo yaptım ha. Şimdi böyle süreceğim mi?
Kanka o çok pahalı ya. Çok kullandın.
Aa. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bitti. Ver 80 lirayı.
Bu mu? <laughs> Bu kadar böyle mi duruyor?
<laughs> Ver çabuk 80 lira çıkar ver.
Dur bakayım.
<laughs>
<laughs> Ya Allah Allah ya. Aslında senin kendini görmemen lazım. Kamerayı ters mi koysak?
Kanka yapacak bir şey yok, görüyorum yani.
Çevirsek mi kamerayı?
Kanka görmesen bile o kadar kötü yapıyorsun ki anlayabiliyorum, hayal kurabiliyorum. Neyse tamam. Mesela onu böyle yüzüne göre lekelere sürebilirsin.
<laughs> Çok kötü bir şey olacak sonunda, biliyorsun değil mi? Burada çenede bir ben var. Şurada bir ben var.
Kanka çok sürdün ya. Onu koydun ya.
Altın oldun ha. Altın gibi parlıyorsun. Sen gerçek parlayan bir starsın. Ama şey gibi oldu.
Kanka bir şey desem, bir dakika bir şey desem inanır mısın?
Ha.
O normalde 1-2 dokunuş yapıyorsun. Bak şöyle toplam 3 dokunuş yapıyorsun.
Aa, geçmiş olsun.
Hala devam ediyor.
<laughs> Geçmiş olsun.
Evet o 80 lirayı senden alacağım.
Alnına da sürdüm. <laughs>
<laughs> Sen sür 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 keyfine göre.
Vallahi tüm hepsini bocalıyorum.
Tıraşlıyor, tıraşlıyor bildiğin ya.
<laughs> Bocalıyorum hepsini. Şey gibi oldu. Hani Korelilerin videoları oluyor ya böyle makyajlı suratını.
Burnundan şey çıkartıyor böyle. <laughs>
<laughs> Boya yapıyorum. Filli boya oldu şu anda.
Bunları apartman boyardın yani.
Tamam herhalde. Daha bir şey mi yapacağım mı?
Tamam kanka, tamam.
<laughs> Aa, burası boş kal. Bir dakika dur, burası boş kalmış.
<laughs>
Burayı da yaydırayım.
O kapatıcı Allah'ın belası.
İşte tüm suratını kapatıyorum.
Fondöten değil bu. Allah'ım yarabbim.
Çirkin yerleri kapatmıyoruz. Ben de tüm suratını sürdüm. <laughs> Aa, vurdu lan.
<laughs>
<laughs> Allah Allah, şaka yaptık ya. <laughs> Anladım.
Kanka ya harbiden bak 3 yıllık kul.
Bence yeterli.
Evet lütfen bitsin artık ya. Diyecekler amık cimrisi diyecekler. Evet cimriyim birader, 80 lira ya.
Peki bu makyaj malzemelerinin arasında benim kırmızılığımı kapatabilecek bir şey var mı? Niye kırmızıyım lan ben?
Tokat attım o yüzdendir. Neyse ay yüzüm kaşınıyor.
<laughs> Diğer.
Aa kanka bak bununla şey yapmam. Bununla yedirmen gerekiyor. Ya kanka ilk baş bunu alıp böyle yedireceğim böyle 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 böyle.
Şimdi ne oluyor?
Hadi.
Ha, ben <laughs> direkt çekince geliyor muymuş? Ben de çeviriyorum mal gibi. Dur. Şimdi. <laughs>
Öyle boy oldu. <laughs>
Böyle mi? Ne olacak şimdi?
Öyle öyle.
Nereden yapıyorum?
Öyle onu bastıracağım böyle.
Pıt pıt pıt. Buralar çok boş kaldı, biraz da burada.
Ben bugün eğer cilt kanseri olmazsam hayatımın sonuna kadar ben 500 yıl yaşarım kanka.
<laughs> İşte bu aslında bir şeydi. Ne denir ona? Kamu spotuydu aslında. Makyaj malzemeleri güzel cildimize neler yapıyor. İki video sonra <laughs> görürsünüz neler yaptığını büyük ihtimal.
Evet.
Hiç gülünmüyor şakalar ama ya.
Bir yüzüme bakar mısın? Sence doğru mu yapıyorsun?
Hiç doğru gelmiyor.
O zaman doğru yapmaya çalışsana ya.
<laughs> Oğlum ne yapayım yani, bu kadar hiç direktif de vermiyor ki. Şöyle sür böyle yap.
Ya
Direktif vermen lazım senin.
ama verirsem anlamı olmaz sanki yapabileceğin.
Ya aslında
Sanki yapabileceğin sanki.
senin kendini görmeyip bana direktif vererek yaptırman lazım ama neyse böyle olsun. Hiç direktif vermiyorum.
Ama ben oraya bakmazsam anlamı nasıl yaptığını falan hiç gözükmüyor yani.
İşte gözükmeyecek. Olay o zaten. Neyse. Bu şekilde olsun bu video.
Düşük bütçeli makyaj videosu.
İkinci versiyonunu çekersek bunun, ikinci versiyonunu çekersek benim dediğim gibi yaparız.
Ben sana yapıyorum.
Ne, hayır ya.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Bitti herhalde bu, tamam mı?
Evet, kapatıcı işlem bitti.
Tamam.
Çok güzel yaptım.
Al bakalım. Şu kullandıklarımızı şuraya. Bu ne lan?
<clears throat> Bu ne biliyor musun? Sence bu ne?
Bunları böyle videolarda görüyorum. Bunları böyle kırıyorlar. Ha falan oluyor millet.
Yok yok, kırma yok bu videoda. Bu şey <laughs> yok yok.
<laughs> Bu da tahmin ediyorum şu an.
Ha yok yok yok. Evet.
Tahmin ediyorum şu an.
Evet tamam.
Ver bakayım bunu.
He.
Bunu böyle buralara mı yapılıyor?
Hı hı.
Doğru mu bildim?
Tamam evet hadi yap doğru.
Dur bakayım ha.
Wow.
Hangi rengi yapacağım?
Interesting.
Seçeneklerimiz bunlar arkadaşlar.
Hangi renk yapacağız?
Ne yapayım? Seni tam bir
Pavyon şeyi.
<laughs> pavyon karısı yapacağım sana.
Evet, tamam. Yap.
Pavyon kadınından özür diliyorum. Kibariye söylemeye başla.
Ne diyorsun abla ya?
<laughs>
Kardeşim ablaya yer ver. <laughs> Dur dur. <laughs> Tamam devam et.
Buraya da koyacağım video.
Kanka ben koronayım galiba.
Şey yap, Kibariye şarkısı söyle.
Kalbim duraksız haykırışlarda ne yapsam ay.
O Kibariye mi lan? Oldu herhalde. Bence iyi gidiyorum ya. <laughs> Bakar mısınız?
Bir de böyle <laughs> bence iyi gidiyorum ya. Bakar mısınız?
Ya ben narince yaptım. O öyle mi yaptım?
<laughs> Çok güzel. Bence iyi gidiyorum ya.
Kafanı getir yani. Ben elimi getir. Ha. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin.
Ya bırakır mısın ya? Bırak bu işleri. Gayet iyi.
Kanka bir kat sürmüşsün. Hani biraz daha sürsene oğlum. Bak öyle değil. Hani tek bir renk yaptım.
Nasıl?
Bundan neden bu kadar renk var ki?
Ha,
Üst üste renk geçişi falan yapıyorsun.
mixliyoruz yani.
Keşke söylemeseydim. Şey öyle yapıyorsun.
O zaman yok, bunu al dedim zaten. <laughs> Dur. Başka bir şey alacağız. Bundan olsun. Oo. <laughs> Biraz bana bak bana. Bir tık. Gözünü kapa ama.
<laughs> Nasilim.
Mükemmel. Kardeşim spor konusunda asla yalan söylemem. <laughs> Oldu herhalde. Bir tane daha sürüyor muyuz?
Yok yok sürme. Yok güzel olmuş.
Biraz da biraz da beyaz biraz da beyaz rengini açalım.
Yok kanka güzel olmuş. Kanka harbi güzel olmuş. Ben olsa ellemezdim.
<laughs>
Bence burada bitirelim ya. <laughs> Harbi bak.
Ya hadi ya.
Zirvede bırakalım.
Hadi. Ver. Sıradaki.
Kanka bu şey, bu allık hani buraları koyulaştırmak için sürüyorsun. Bunu bile yapamayacak. Gerçekten ya. Bunu bile yapamam.
Nereleri koyulaştırmak için dedin?
Buraları falan kanka. Ha, buraları falan değil.
Favoriler mi? <laughs>
Evet. Benim arkadaşlar buramda tüyler var, tamam mı? Herkes dalga geçiyor. Buraları alırsam ama doğulu müteahhit gibi <laughs> gezerim böyle. Wolverine olurum. Ay tipe bak. Ay çok çirkin.
Şimdi buralar.
Hı. Neden şu an berber salonunda gibi hissediyorum?
<laughs> Burayı da kesiyorum değil mi? <laughs> O zaman konuşmayayım da koyabilelim anasını satayım diye bir şeyler.
<laughs>
<laughs>
Dur çayım orada bek.
Ya şekerim.
Tipe bak.
Harbi ben çok kırmızıyım ya.
Kosko.
Afiyet olsun. Bitti herhalde. Sürdüm bayağı. Siz görmediniz. <laughs> Bir kısmını kesildi çünkü. Evet, sıradaki.
Buraya yaptın mı?
Yaptım ya oğlum, yarım saattir yapıyorum ya böyle.
Ne yap? Ne okşuyorsun kanka yani, okşuyor.
<laughs> Ne yapmam gerekiyor ya?
Şeydi böyle işte, allık yaptım. <laughs> Zeytinli poğaça gibi çok oradasın. Gel şuraya biraz. Zeytinli poğaça gibi yaptın be kardeşim. Al tamam. Şimdi ay bu çok eyeliner. Bir dakika.
Ne? Ha bu şey değil mi? Böyle çekiyorsun ya yanlardan, ondan değil mi? Yemin ederim geberteceğim bizi Burcu ya. Korona olmuş arkadaşlar. Beni de bayıltacak burada.
Aynen gitti, öksürüyorum.
Oha, bununla ne kadar uğraşsam gözünü çıkartabilirim.
Kanka bastırmayacağım onu.
Şimdi nereden süreceğim? Bu tam kirpiklerin oradan mı geleceğim?
Bak kirpiklerden uçlara doğru böyle dümdüz.
Dur bakayım. Çok titriyor ha.
Bir dakika, bir dakika. Hiç fena değil.
Ne oldu? Valla.
He.
Dur bakayım. Biraz daha şöyle yapsın. Ya yok, <laughs> bozdum şu an.
Bir dakika, bir dakika. Bok gibi.
<laughs> Dur biraz daha mı almam gerekiyor?
Yok kanka bu kadar yeter. Cine benzedim lan. Cinime bak, Allah belanı versin.
Abi biz ezan okurken niye devam ediyoruz lan? Duralım azıcık.
Geğirsem mi? <coughs> Geğirsem mi? Buraları koyacaksın değil mi inadına?
Vallahi bazı.
Geğirsem mi?
<laughs> Geğirsem mi sayacı koyacağım bir gidişle.
<laughs> Cidden soruyor. <laughs> Kanka cidden geğirsem mi? Bir şey olur mu?
Geğir ya, ne olacak ki ya? Ya geğirmiyor muyuz arkadaşlar? Bu toplumun dayattığı şeylerden vazgeçin artık. İnsanlar geğirir. Bu bir ihtiyaç.
Bir dakika olmuyor. Olmuyor. <laughs> Kapı sesi. Korku oyunundaki kapı sesi. Garaj sesi bak, kapısı bak.
Hadi hadi ya, bokunu çıkardım bir şakanın.
Tamam tamam tamam. Tamam. Buna bak.
Devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi sol gözdeyiz.
Burası sağ ol.
<laughs> Bana göre sol yani, Allah Allah.
<laughs> Ama bu benim gözüm.
<laughs>
<laughs> Burası benim gözüm.
Ya bana göre ekranı şimdi ters döndürürsek bunu sağ sol karışacak mı yoksa?
<laughs> Tamam.
Oğlum çok kötü oldu bu ha. Bu çok başarısız oldu. <laughs>
Ama bazı kızlar var ya böyle hayvan Allah katına çık. Sen onlardan daha iyisin. Sen onlardan daha iyisin.
Yapma ya. Kızlara duyurulur.
Geğirsem mi?
Geğir artık, Allah kahretsin ya.
<laughs> Aga olmuyor. Olmuyor ki gel.
Evet, sırada bu var.
O ne biliyorum? Oğlum sen niye kamerayı böyle göster?
Niye göstermeyeyim ne ki bu?
Rimel.
Kirpiklere yapılan mı bu?
Evet ama lütfen bir şey yapma gözünü. Kapatacağım hatta, sana o kadar güvenmiyorum ki.
Nasıl yap? Ne kadar zor olabilir yani.
Şimdi bu videonun bütün yorumlarını şey yazacaklar biliyor musun? Hazreti Yesu sad, Hazreti Yesu abim kızgın. Bir tane ben bir arkadaşımla video çektim, herkes yorumları öyle yazdı.
Hazreti Yosef said mi? Gözün titriyor. Niye titriyor gözün?
Heyecandan Enes Beren Yaprakçı'yla video çekiyorum ya.
Tamam, ben Burcu'dan daha eskiyim sosyal medyada. Ama <laughs> benim değerimi bilmediler.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Güzel yaptım bence.
He?
Bence güzel.
Bu bile kötü olmuş kanka. Rimel en kolayıydı, yok yok.
Ya oğlum nasıl kötü ya? Bir dakika, bu girmiyor. That's what she said, değil mi?
Kanka sana bak <clears throat> bir sürü ruj getirdim. Bunların evet ha.
Ha, ruj mu seçeceğim şimdi? En böyle Ferrari kırmızısı yok mu?
Yok. Yok yok.
Tam şey. <laughs> Ne diyorsun ya?
Yok kanka.
Allah Allah. Bu değil.
Yok yok.
Dur.
Kanka bak şunu alalım şuradan bir. Dur dur.
Hayır, <laughs> durur musun?
<laughs> Yok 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 kanka. Yok yok, onu koyalım.
Durur musun? Ben seni çalışan ablalar gibi yapmak istiyorum.
Yok kanka. Yok yok şey onu koyalım.
Dur bakayım senin dediğin nasılmış.
Yok yok Enes ben. O şey, o çok şey biliyor musun ya, pembemsi böyle. Yani çok pembe gibi o olmaz aga o.
Bu ruj mu oğlum? Bu ruj mu oluyor?
Evet o olmaz aga.
Bunu ağzına mı sürüyor?
<laughs> Bunu yok gözüme sokuyorum. <laughs>
İyi de öyle olsun. Şu kırmızı. Kırmızı olanı aldım. Çünkü kırmızıyı severim.
Bu daha kırmızı ama.
Onu da kullanırız, fark etmez. Üst üste olmuyor mu? Yarısını o, <gasps> yarısını o, yarısını o yapalım, dur. Ya üst dudağı mı birini yapalım? Yani mesela üst dudak, alt dudak mı yapalım yoksa ortadan ikiye mi bölelim?
Kime soruyor oğlum? <laughs> Kim cevaplayacak?
Sana soruyorum.
He, dur sür. Ay bu fotoğrafta o kadar çirkin fotoğraflarımı çıkaracaklar ki.
Sür diyor ya.
Sür işte ya.
Ya oğlum senin geçen yaptığın videodan sonra daha ne kadar çirkin fotoğraf.
Tatlım benim yüzümde hiçbir işlem yok yalnız. Hani kızlar komik değildi.
Dur, ne yapacağım, ne yapacağım? Bir dakika. Alt dudak yeterince pembe zaten. Üst dudağı daha pembe olan o renge bırakıyorum. İçine sürdüm.
Hı.
Bunlar böyle ağza gelince kolonyata kaçmış gibi olmuyor mu? Tadı nasıl bunların?
Ne bileyim.
Hayır, buraya sürmeyecektim.
Aa.
Unuttum. Sil onu.
Kanka. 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 Çok çirkinim. Hayır ya.
Dur dur dur. Buralar kaldı biraz daha. Şuraları da sürmem lazım. Şuraları. He. <laughs> Oo, burası hiç olmadı ha.
Yeni mi fark ettin aga?
<laughs> Joker yeni film fragmanı.
Yine de giderim var mı? Yine de giderim var mı?
Kim, ne için?
Yine de giderim var mı?
Ne için?
Böyle.
Bence var. Çok yakışıklı oldun. <laughs> Bakalım şimdi bunu deneyeceğiz.
Düşük düşük bütçeli Joker.
Joker de yapacağım bitsin. Tüm olay bittikten sonra Joker yapacağım seni.
Kanka bilmiyorum.
Oo yalnız bunu iyi sürdüm bence ha.
Baya baya iyi.
Ben bunu iyi sürdüm gibi ha. Makyaj salonu açacağım. Öyle bir şey var mı? Makyajcı salonu.
Belki şikayet falan edebilirsin. <laughs>
Bence bunu iyi... Bir dakika. Şuraları simetrik yapacağım. Ha.
Bütün yüzümün içine sıçtın simetrik şimdi bu hakkına geldi reis.
Bence bu iyi olmadı mı iyi? Şurayı görme. Şurası.
Kanka bir dakika.
Hayır bak. Bak. Dur bir dakika.
Hayır bak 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 bak. Mantıklı düşün. Sence iyi olmuş mu?
Hayır üst dudak iyi oldu bence. Şurayı düşünme, yanlışlıkla alttakiyle sürdüm.
Kanka bak bak bak. Artık çirkini geç. Korkunç oldu.
Yani bence gayet iyi. <laughs> Başarılı yaptım bence. Var mı daha başka bir şey?
Allah çarpar.
Yok, var mı? Yok mu?
Allah çarpar.
Yok mu başka bir şey? Ben daha bitmemiştim.
Highlighter.
Hazır değildim ben.
Highlighter var. Allah kahretsin.
Highlighter ne lan?
Allah kahretsin. Devlet. Hı.
Ne yapacağım bunu oğlum? <laughs> Ne yapacağım bunu?
Yüzümü parlatacağım onu.
Böyle mi yapacağım?
Ya Allah kahretsin.
<laughs> Oğlum yok, fırça yok, bir şey vermedin.
Ya elimle yap işte, elinle ya. Ben onu elimle yapıyorum. Eline aynen böyle böyle hönk yapmayacağım.
Elimizle mi yapıyoruz?
Böyle dıştan böyle böyle yapacağım.
Tamam böyle alacağım.
He, sonra onu süreceğim buralara falan böyle.
Nerelere?
Buralara.
<laughs>
Çok mutsuzum.
Bence olmaz. Dünyalar tatlısı bir şey oldu.
<laughs> Dur dur. Bunu tüm samimiyetle söylüyoruz. İlişin yüzü.
<laughs> Oğlum benden daha iyisini bulamazsın bu işte.
Sen ekonomiyi de savunuyorsun. <laughs>
<laughs>
Kardeşim ben hep 50 lirada kalıyorum.
Ya yani ben ilk deniyorum arkadaşlar ya.
He.
İlk denememe göre millet ne videolar görünüyor ya YouTube'da.
<laughs> Bu en kötüsü işte. <laughs> Evet.
İki parmağımda kaldı. Döndür azıcık ya, Allah Allah, illa yüzünü mü görecekler? Tamamdır. Mükemmel. <laughs> Git annene göster. Mükemmel oldu bence.
Annem bunu göstersem bir daha evladı yapmaz beni.
Ya bırak bu işleri ya.
Tipe bak ya, pavyona düşmüşüm, dayak yemişim, sokağa atılmışım, ağzıma yüzüme bak ya, Allah'ın cezası.
Ya diyecek ki şimdi bak, annem bunu görünce diyecek ki Enes nerede gelsin bana da makyaj yapsın diyecek.
Gel bir gidelim bakalım diyecek. Anne neredesin?
Buradayım.
Anne nasıl olmuşum?
Hii. Şimdi görüşme yapıyorum sonra.
Anladım. Çok çirkin. Dur dur oğlum evi gösterdin lan.
Evet. Hadi ev vlogu.
Hayır. Bak bak. Bak uzaktan gerçekten cine benziyorum.
<laughs> Bak sana bir şey diyeyim mi? Şu an üstündekiler yüzünden. Üstüne şimdi bir tane grand tuvalet bir şey giyeceksin. Tamam mı? Uzaktan görününce gayet güzel gözükür bence. <laughs>
Şuna bak, bir ayaklarımın ters olması eksik. Dur ters yapayım. <laughs> Bu ne lan?
<laughs>
Evet, bu Enes Beren'le bizim son videomuz oldu.
Dur dur dur.
<laughs> İlk ve son.
Dur dur dur. Gel gel. Bari eğlenelim azıcık. Gülme. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya niye bozdun ya? Bozuldu burası işte.
Salak, zaten hepsi bozuk.
Ama çıkıntı oldu. Şöyle sivriltelim. Bence böyle sana bir şey diyeyim ya. Çıkar filmde oynasın.
Şimdi gel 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 gel. Çıkar filmde oynasın. Ajans arttı. <laughs> Oha, bu kız sen miydin?
Çıkar Joaquin Phoenix'in yerine oynasın.
Şey, bir şeyler düşünür müsün? Elimizde güzel bir proje var.
Çıkar Batman Heath Ledger'ın yerine oynasın. Batman Begins'e koy bunu oynasın.
Ya tamam, bu kadar dalga geçmek yeter. Arkadaşlar ya yapma.
Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Yazamadım lan.
Bu ne ya? Mal mı yazacaksın? Enayi.
Enayi yazdım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Kolay çıkıyor mu bunlar?
Gerçekten benim gibi, hayır, bir saat bir saat bir saat.
Nasıl bir saat?
Ah, kahretsin.
Biz bu, <laughs> biz bu videoyu çok yanlış yaptık.
Şey <clears throat> neyse. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar <clears throat> izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla devamını gelmesini istiyorsanız Enes Beren'le videoları beğenmeyin. <laughs>
Salak sanki benim kanalımın videosu anasını satayım. Videoları beğenmeyin diyor ya.
Hayır hayır. Bu videoyu beğenmeyin ki devamı gelmesin kanka. Şaka şaka, beğenin. Ya Enes Beren'i sevdiyseniz beğenin.
Evet arkadaşlar benim de kendi kanalım var.
Kapanışı yap.
İsterseniz bakabilirsiniz. Onun kanalından daha güzel içerikler var.
Bakmayın. Bakmayın.
Gitar falan çalıyorum böyle müzikli şakalar falan.
Bakmayın, bakmayın.
Barış Özcan editi var. Vlog videosu var. Ne alakaysa. Çok karma karışık bir kanalım var. Öyle kafanız eserse bakarsınız.
Ortaya karışık var mı? Var. Yükle.
Ulan şakalar ya. Bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Enes Beren'in kanalına göz atmayı unutmayın. Benim Instagram ve TikTok hepsi Cucuppe. Bir de arkadaşlar <laughs> görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Enes Beren'e daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin. Beğenmeyin. <laughs> Bu bizim ilk ve son videomuzdu. Bu kadar güzel gitti, ne hale getirdin.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya beni
Ben Cucuppe.